Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir, bir yukarıyı falan göstereceğiz. Top falan oynayacağız. İyi seyirler. Bizim evimizin çatısını göstereceğim. Daha doğrusu. Şimdi ise ip atlıyoruz. Aldım ipimi ve sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk beş, kırk altı, kırk dokuz, elli, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altı, altmış yedi, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Anca bu kadar atlayabiliyorum. Heh, yetmiş yedi toplam. Şimdi ise top oynayacağım.
Hangi takımda oynuyorsun?
Hı?
Aktif olarak.
Kepez Spor. Kepez Spor da oynuyorum.
Evet.
Yüzme, yüzmeye de gidiyorum. Ayrıca bir de basketbol var. Şöyle düşmesin de.
Evet, bence bu kadar yeterli. Sayın Cristiano Ronaldo Egemen Obalı.
Tamam. Hadi. Şimdi size kendi yaptığımız terasımızı göstereceğim. Hadi gelin. Burası koltuk. Koltuk falan yaptık buraya. Aslında burada koltuk değil de bu var. Tamam. Burada da dinlenme yeri var.
Nasıl dinleniyoruz burada?
Şöyle. Böyle yatabiliyoruz. Sonra yastıklar var. Bu bana özel yapıldı. Fenerbahçeli. Sonra burada bir tane koltuk var. İşte bu kadar. Yatak yatak falan var. Ben de bazen yatıyorum. İşte burası da bu kadar.
Evimizin manzarası için ne diyorsun?
Ee, evimizin manzarası için işte diyorum. Çünkü şu ev yokken manzara daha güzeldi. Bugün aldığımız salın, salıncak işte an, anneannem bunu bize bize verdi. Ayrıca da anneme gelmiş. Annem yatıyor bunda ama ben de arada sırada geliyorum.
Olmadı o bölüm.
Hmm.